Bugün sizlerle birlikte atletli adam oynayacağız. E, oyunumuza başlayalım. Önce level birden başlıyoruz. Evet, level birden başlıyoruz. Wow. Oh, evet, evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar öldük. Tekrar başlayalım. Şöyle. Allah. Arkadaşlar. Bomba yine öldük arkadaşlar ya. Ee, şimdi yine başlayalım. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar başla ya. Neyse bu sefer ölmeyeceğim. Eyvallah. Hayır, hızlı geldi. Sakın bombaya basmayacağız. Evet. Evet. Allah. Evet. Şimdi yapacağım. Evet. Evet. Buradan aşağı mı gideceğiz? Aa! Evet. İkinci yıldız, üçüncü yıldız alacağız şimdi. Hayır arkadaşlar. Ok gelecek. Oh, şükürler olsun. Yes, üç yıldız. Abone olup like atmayın. Bye bye.